Sizi çekeyim.
Gel. Çek bizi çek.
Kendimi çekmeyeceğim artık kanalda.
Doruk biliyor musun? Sana Luna'nın hikayesini anlatayım. Bu çocuk sokaktan sahiplenilmiş. Geliyor bayağı kızgınlığa girmeye başlıyor. Evde bir tane 6 kiloluk tosun bir oğlan var. O da kısır.
Kısır mı?
Evet.
Ay iyi bari.
Onun için ilgilenmiyor bu kızla. Her kızgınlığa girdiğinde bu dayak yiyormuş evde.
Kıyamam.
<laughs> Sus kız yine mi girdim falan diyormuş muhtemelen. Sonra bakıyor ki bu böyle olmuyor. Ha, gece kulağımıza kulaklık falan takıyoruz diyor. Hani böyle pamuk mamuk takıyormuş sahipleri, düşün. O kadar bir kızgınlığa giriyor. Ama çok uslu, çok akıllı. Kanı verdi. Bak şu an bekliyoruz. Çok korkak sadece.
Bıraksana bir göstersin akıllıyı sana.
Tamam bırakıyorum.
Şu an var ya bir saniye içerisinde kaçabilir bu çocuk.
Utandır kızım. Abini utandır bebeğim.
Bak saniyeler içerisinde uçabilir masadan.
Utandır anneciğim abini. Titremeye baksana.
Çok korkuyor.
Kurban olurum. Oh, aferin kızım. Şuraya bakın. Kanıyor mu? Kanamıyor. Aferin. Aferin. Bir daha bakalım. Çok güzel ya.
Evet, kanalda bir süre kendi yüzümü göstermeyeceğim. Çünkü ne zamandır sizi videosuz bırakan birisi olarak yok, yüzüm yok.
Niye görümlük mü istiyorsun? <laughs> Mantıklı. <laughs> Gidelim mi kızım?
Hadi geçeceğim mi? Geç.
Şöyle geç bakalım. Hadi örtün üzerine geç. Aferin. Allah'ım yarabbim. Stresten çok kıl döktü ya. Koruyor
Şaka la şaka, ben yüzsüz bir adam. Şuraya tripod miripod bir şey kurma çabam var bir yandan. Bir türlü meslek icra ederken video çekemiyorum biliyor musun? Burada klinisyenliği de bir yandan götürdüğümüz için, bir yandan götürdüğümüz için değil, YouTube'u bir yandan götürmeye çalıştığım için böyle bir durumumuz var.
Ben tamam ben seni aklayayım Doruk. Yani haklı, evet gerçekten. Son zamanlarda ciddi bir koşturmamız var. Şu an sayımız da azaldığı için çalışan sayımız, bütün koşturma vesaire bizde oluyor ister istemez. Şikayetçi miyiz? Hayır, şikayetçi değiliz ama bu arada sizden evet uzak kaldık. Yine aynı şekilde koşturacağız. Biz koşarken Doruk'un kamerasına yansıyanlar ne kadar yansıtabilirse, çünkü her zaman eline alamıyor. Ne kadar yansıtabilirse yansıtmış olacak. Oradan siz de keyifle izleyebilirsiniz.
Sen de bir şey de. Götürdü. Ha, bakıyormuş. Bir şey demeyecek misin? Bir şey de. Ben gelen hasta sahiplerim bile hocam videolarınızı özledik falan deyince artık böyle şey olamadım. Ama gerçekten çok fazla bir yoğunluk var klinik içerisinde. Tabii ki kötü bir yoğunluk değil, hoşumuza giden, sevdiğimiz bir yoğunluk. Çünkü aşık olduğumuz şeyi yapıyoruz ve buna da sizler meslek demişsiniz. Ben böyle tanımlıyorum biliyorsunuz. Ben bir iş gibi göremiyorum. Çünkü iş gibi görseydim eğer klinikte sabahlamazdım. Kliniğe sabahın köründe geleyim de işte şunu yapayım bunu yapayım demezdim. Aklım burada kalmazdı, hayvanlarım da kalmazdı ama öyle. O yüzden şu andan itibaren nasıl video çekeceğim, ne çekeceğim vesaire falan bilmeden elime kamera geldiği anda videoyu çekeceğim. Aman şöyle düzenli olsun, böyle düzenli olsun derdine düşmeyeceğim. Haberiniz olsun. Videosuz bırakmamak için elimden geleni yapacağım. Ama bunun için söz veremiyorum. Velhasıl. Haydi sonraki çocuğa geçelim. Nerede kaldıydık?
Şöyle bir bücürümüz var. Aa, görünmedi. Bu spa yolculuğa çıkacakmış. Bugün öğleden sonra çıkacakmış. Ama bugün bir de karma aşımız varmış. Karma aşıyı yapmak konusunda o yüzden birazcık tereddütlü kaldım ama birinci karma aşıdan sonra hiçbir şey olmamış bebeğe. O yüzden süreci bu kadar sağlıklı at. Deli manyak.
Havalandırma çalışıyor. Evde bir çocuğumuz var.
Evde bir çocuğumuz var ve sıkıştırıyor.
Evet, koltuğu altına alıp yürüyor.
Sakin olur musun? Çocuklu evlerde kedi bakarken dikkat etmeniz gereken şey çocuğunuzun kediyi çok fazla sıkıştırmaması lazım. Değil mi anne? Özellikle de böyle bir tekir bakıyorsak. Sakin olur musun?
Ama böyle değil de.
Sakin olur musun? La bir dur. Bu kadar değildin sen. Allah Allah.
İkinci doz değil mi karma? Hı hı.
Eldivenlik olacağız bir dur.
Teşekkür ederim.
Canım eldiven, eldiven. Hızlı olun, eldiven.
Ciddi misin? Hemen geldim. Allah Allah.
Aşağı atlayacak çünkü.
Bayağı küçücüksün sen ya.
Atlarsa iş işten geçer.
Ayakta bir şey var Doruk.
Hayır.
Niye ayağa basmıyor?
Hiç. Canım şu an ne yaptığının farkında değil. Baksana saldırıyoruz ya.
Böyle değildi bu çocuk.
Oğlum manyak mısın? Bir dur.
Eyvah, bir doğum fighter yetişiyor şu an.
Bir dur. Bir dur. Lan bir dur, bir dur. Bacak kadarsın, bir dur. Sakin ol. Sakin ol. Ben seni çok seviyorum.
Şunun üzerine sokak annesi vardı ya.
Sakin olur musun?
Onun bilgilerini not alıyorum.
Sakin ol. Şu an seni seviyorum. Evet, evet, evet.
Almadın kim olduğunu sokak annesi olarak.
Şu an çok önemli bir bilgi. Bu çocuk elden kaçmamalı. Eğer klinikte şu an bu çocuk bir kere elden kaçarsa o zaman ayvayı yedik. Evdeki çocuklar maalesef.
Niye Doruk Bey?
Çünkü güven kazanıyor. Götü kalkıyor. Değil mi anne? Sakin ol. Sakin ol.
İnanmıyorum.
Burası benim çöplüğüm.
Ama sen böyle değildin. Ne oldu?
Sakin ol. Anneye söyleyelim o zaman. Birazcık evdeki bebişimize hakim olacak. Sakin. Ama sakin olur musun? Sakin ol. Bir ağzına mağzına bakayım mı birazcık?
Aşıyı bir yandan çekeyim mi Doruk Bey?
Çek çek. Aşıyı çek. Her şey yolunda.
Tamam.
Annemnezde bir sorun yok. Önceki aşıda hiçbir sıkıntı doğmamış. Ha, bırakır mısın?
Vallahi olmaz.
La bırak. La oğlum bırakır mısın? Pitbull musun nesin? Dişler iyi. Herhangi bir sıkıntı yok. Hala süt dişindeyiz.
Tamam.
Ya senin bağırsağına bakmak istiyordum ben. Onu nasıl yapacağız?
Ben yapayım mı?
Bağırsağa ben eldivenle bakamıyorum. Çok küçük beden. Ben şöyle tutayım da bir bağırsakta gaz var mı?
Tamam. Batın palpasyon.
Evet.
Olur.
Çünkü aşırı pis kokuyormuş.
İlk aşılamada herhangi bir halsizlik yaşamamış. Bakıyorum.
Bak bak bak.
Tamam canım.
Sakin.
Tamam.
Sakin bebeğim. Sakin.
Tamam.
Sakin. Sadece batına bakalım. Daha fazla strese girmesin. Bırakalım. Ufacık bir gaz varsa.
Bağırsak lümenine sıvı geçişi yok. Gaz, ele gelen ciddi bir fark ettiğim yok. Onu söyleyebilirim.
Peki. O zaman işlem.
Farklı bir şey yiyor mu evde? Yediği gıdaya bağlı olabilir.
Farklı bir şey yemiyor. Yemiyor.
Mamaya bağlı. Farklı bir mamaya hoş geçmemişlerdir ama.
His. Gel.
Yapıyorum.
Yap yap. Şu an aşı engelleyen bir şey yok.
Tamam. Enseyi tutayım mı?
Tut.
Durur mu?
Tuttur tuttur.
Vallahi tırstırıyor.
La at elini küçücük çocuk.
<laughs> Tamam. Tamam ama öyle deme.
Al biraz daha tuttum.
Sakin.
Beni bile tırstırdı.
Sakin.
Bakma böyle çocuklar ısırdı mı?
Sakin olur musun?
Bilinçsiz ısırıyor ya. Daha kötü yapıyor insana.
Şu tipe bir bak ya. Şu tipe bir bak.
Bir bu kadar da altta var bende. Hadi geç bakalım.
Hadi geç. Biz gidiyoruz. Bay bay değil.
Çocuğu hatırladın.
Beni niye beklediniz?
Kayıt. <laughs> Doruk abisini bekledi.
Yer değişelim mi?
Olur. Bu arada bekle yani.
Çocuğun başı kıbleye dönecek.
Hortuma gelecek.
Ağzını yüzünü yerim senin. Sakin dur. Duydun mu beni? Sakin duruyorsun.
Bekleyi çok iyi biliyormuş.
Wait. Ben de İngilizce biliyorum.
Latince söyle bir de öyle deneyelim.
Latince'nin beklesene. Hayır.
Bu ses ne ya? Ben bunu korkmam ki.
Ne oluyor? Bir dur. Sakin ol.
Bekle diyeceğim. Komut oymuş.
Bekle. Ben mi dedim sana bacağına patine ot batır diye? Bekle. Biri alfalığı almazsa ısırıyor.
Hafif ısırıyor. Küçük dokunuşlarda bulunuyor.
İşte küçük müçük değil yani. Sakin. İyiyim şu an.
İyi. Gayet iyi.
Bekle. Wait baby. Pisi pisi otuna dikkat, her yerde çok fazla var. Yaz mevsimine girdik. Kuru böyle başak gibi olan otlar var ya, onlar. Girdim mi bir de çıkmıyor lanet şey.
Çocukların da canını yakıyor. Güzel, çok çok.
Dikkat derken. Hayır. Sakin. Ha, bitti mi iş?
Bitti bitti bu kadar.
Ha bugün iyi kısa var.
<laughs> Bugün ha. Bu arada bugün tatile gidiyor beyefendi. Ha.
Nereye gidiyor?
Aa bilmiyorum ki Ege tarafı falan herhalde. Pis pis otlarına dikkat edin dedim. Özellikle tembihledim.
Al.
Takmayacağım.
Ha takmıyoruz mu?
Ya takmayacağım.
Şuna baksanıza ya. Al.
Güzel tuttu ama bunu. Alması bölge gayet iyi.
Güle güle hadi güle güle. Oh hadi.
Herhangi bir
3-4 gündür kıza kıza. Ben ona kızıyorum. O sakin sakin duruyor. Ben kızdıkça. Ama aslında o benim onu çok sevdiğimi çok iyi biliyor.
kapsül yok. Kapsüllü görünüm yok. Ödem inmiş. Akıntı mevcut değil.
Diyor mu lan?
Tedavi durduruldu. Alalım mı çocuğu?
Gereği düşünüldü.
Gereği düşünüldü.
Yaz kızım.
Yırttı. Hadi gel. Hadi gidelim mi artık? Hadi gidiyoruz.
Ödü kopuyor şu an. Böyle şaplakta maplakta bile ödü kopuyor. Çünkü ben böyle masaya vurarak falan bir anda irkilmesini falan sağladım 3-4 gün boyunca.
Biz gidiyoruz.
Mecburen.
Tamam mı?
Hadi güle güle.
Güle güle. İyi tatiller hepinize. Ben tatile gidiyorum. <laughs> Hadi bakalım.
Tatile giden var mı aranızda? Nereye gidiyorsunuz bir yazın bakayım.
Beni de götürecek Doruk şimdi.
Bir de Marmaris'e selam. Köyceğiz'e selam.
Yavaş.